Düşünüyorsunuz genel gidişat hakkında?
Efendim?
Efendim? Soruyorsun.
Genel gidişat hakkında ne düşünüyorsun abla?
Neydi hakkında?
İlçe.
Genel gidişat hakkında geçinebiliyor musun abla?
Geçinemiyorum. Hiçbir şey yok. Dolap bomboş.
Niye?
Yok.
Bazıları diyor biz çok iyi geçiniyoruz.
Pahalı. Yok. Hayır.
Çünkü onların gelirleri var.
Gelirim mi?
Evde ne yağ var ne bir şey var.
Gelirleri var tabii.
Hiçbir şey yok
Bir şey yok mu
Ya
yani.
evde?
yağ olmuş iki yüz milyon.
Yemin ederim şampuan alamıyoruz. Pirille yıkanmak şansında kalıyoruz.
Nasıl alacak? Nasıl olacak bu?
Çok batı kız yani. Anlayacağın gibi değil.
Sürünüyoruz, sürünüyoruz.
Çünkü yetişmiyor.
Vallahi yaşarken sürünüyoruz.
Aldığımız para bize hiç yetişmiyor.
Nasıl düzeleceğiz?
Düzeleceğiz şu olaylar bir bitsin.
<laughs> Hepsini diyorsun.
Dolayla nasıl gidecek?
Şu olaylar bir bitsin, düzeleceğiz inşallah.
Düzelecek.
Mezara girince diyorsun.
Aa, mezara gidince zeytin bile bulamıyoruz.
Mezara girince.
Evde peynir yok.
Yok mu?
Yok, açız aç.
Tencere kaynamıyor diyorsun.
Kaynamıyor.
Var mı aklınıza? Abla gel hemen, nereye gidiyorsun?
Güzel.
Var mı aklınıza bir isim ya da parti? Yakın hissettiğiniz.
Parti.
Parti. Kime oy vereceksin?
Baba ya Erdoğan baba ya.
Erdoğan.
Erdoğan.
Baba ya.
Erdoğan'a.
Erdoğan'a mı?
Baba.
Erdoğan'a.
O kadar şikayet ettin, tencere tava
Hayır
Olsun yine baba
kaynamıyor dedin.
hayır hayır hayır.
olsun yine baba.
Gerçekten doğru. Yine de babamız o.
Bak var ya harbiden bugün beni mi trollüyorlar, ne yapıyor? Abla ciddi misin sen?
Abi.
E, sıkıntılar var dedin, geçinemiyoruz dedin.
Ciddiyim ya. Sıkıntılarımız var ama yine bizim babamız
Düzeleceğiz inşallah.
Hadi. Ama yine de dönmem diyorsun.
bize yenmiyor. Bu kızı alsana, bu konuşuyor. Gel. O da kaçıyor ablam.
E abla dedin ki evde bir dedim peynir yok dedin.
O da aç, o da aç. Evde peynir yok, zeytin yok. Söylesene.
Yok evde üç tane çocuk var. Biri okuyor.
Senin var mı çocuk?
Var üç tane çocuğum.
Evet, bakma sen böyle oldun
Üç tane. Kaç yaşındasın?
Ben mi otuz?
oğlum.
yirmi diyordun, otuz diyorsun.
yirmi yedi.
Daha küçük, küçük o küçük.
yirmi yedi mi?
Allah ona da geçim versin.
Nerelisin?
Abi, Bursa.
Bursa. Evet.
Sanın ufak tefek
Yıldırım.
Şarkı söyle abla biraz.
taşlar. Neyi söyleyeyim?
Sesin güzele benziyor.
<laughs> Güzel.
Söyle buyur.
Batsın bu dünya, bitsin bu. <laughs> Ağlatıp da gülen.
Hangi kamera bu?
Hadi gel artık.
Vatandaş T V.
Ne?
Abla yine de AK Parti diyorsun ha.
Nerede?
Helal olsun valla. Buyur sen de konuş. Tamam kamufle ol gel buyur.
Nur konuşuyor gel.
Ben yüzümü kapatıyorum. Sadece kardeşimin cezaevinden çıkmasını istiyorum.
Aa, bitti benim yeğenim de.
Yüzünü niye kapatıyorsun? Bir şey yok ki. Söyleyebilirsin.
Bak konuşmak istemiyorum. Beni konuşturma.
Konuş konuş.
Çünkü hiç iyi olmaz.
Konuş, bir şey olmaz.
Hiç iyi olmaz.
Niye küfür mü edeceksin?
Buradan Tayyip Baba'ya sesleniyorum.
Evet.
Hiç iyi değil halimiz.
Hiç iyi değil hala.
Hiç iyi değil.
Düşünmüyor mu Tayyip baban seni?
Efendim?
Tayyip baban düşünmüyor mu seni?
Bazen ara sıra düşünüyor ama devamlı düşünmüyor. Yani buradan sesleniyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Çeyiz mi sen?
Yayınlayacağım ha.
Tamam beğendim.
Ne düşünüyorsunuz genel gidişat hakkında efendim?
Ne hakkında?
Genel gidişat hakkında geçinebiliyor musunuz?
Hayır, asgari ücretle geçinmek imkansız zaten. dört bin iki yüz liraya üç bin beş yüz lira kiralar. Bak şurası kiralık şu köşe. sekiz bin lira istiyormuş, akşam aradık.
sekiz bin lira Gazi Osman Paşa.
sekiz bin lira Gazi Osman Paşa'daki Gazi Osman Paşa hani İstanbul'un semtlerine göre çok lüks bir semt değil ama çok kalabalık. Gazi Osman Paşa İstanbul'un en kalabalık ilçesi.
Bölgelerin bir tanesi.
Evet. Hani geçinmek imkansız.
Bazı vatandaşlar biz çok rahat geçiniyoruz diyorlar.
Hele çocuk Onlar başka iş yapıyordur o zaman.
Her şey çok iyi, ekonomi çok iyi diyorlar.
Onlar başka iş yapıyordur. Yani ba- asgari ücretle geçinmek imkansız. İki kişi de çalışsan yine imkansız. İmkansız yani. Domatesin kilosu tam mevsiminde on lira. Daha ötesi mi var?
Var mı aklınıza bir isim ya da parti yakın hissettiğiniz?
AK Partiliyiz, bu bir gerçek. Yani ne olursa olsun bu bir gerçek yani.
AK Partili miydiniz?
Tayyip Erdoğan'dan vazgeçemiyoruz ama bu, bu sene her şey kötü.
Oy verdiniz. Bu sene iki bin yirmi üçte yine mi AK Parti?
Yine Tayyip Erdoğan. <laughs>
Abla o kadar saydın, evler sekiz bin lira dedin.
Neden? Evler sekiz bin lira dedim.
Evet.
Neden? Ama ekonomi çok sıkıntı.
Ekonomi çok sıkıntı dedin. Bazılarının çok iyi dedin.
Bir o kadar da halka yardım ediyor. Bir o kadar da halka yardım.
AK Parti mi?
Evet. Ben yardımla geçinen biriydim. Eşim yoktu. Yardımla geçinen biriydim. Kimseye de muhtaç etmedim.
Şimdi çok zorlanmıyor musun? Bu ekonomik gidişat, enflasyon.
Herkesin eli ayağı tutuyor. Herkes çalışabilir. Kimse hazır beklemesin devletten.
Abla ilk başta muhalif başladın, sonra şimdi <laughs> farklı devam ediyorsun.
Tamam.
Ben de şaşırdım.
Hayır.
Beni mi trollüyorsun? Ne yapıyorsun? Biraz şöyle gelin.
Hayır.
Evet.
Hani elinden geleni de yapıyor.
Çalışıyoruz diyorlar zaten. İş, iş, iş yok değil de asgari ücret yetmiyor, yetersiz kalıyor diyorlar.
Tamam, elinden geleni düşün. O da enflasyondan dolayı öyle oldu. Enflasyon.
Siz de dediniz ya az önce, iki kişi çalışıyor dediniz, yetersiz dediniz.
Yetersiz, yetersiz bu bir gerçek ama devlet dönmem.
Ama AK Parti'den dönmem diyorsun. E, az önce biraz şikayet ettiniz.
O azıcık öyle olacak.
Yani dediniz ki çok sıkıntı. Öyle diyorsunuz.
<laughs> AK Partiliyiz yine de.
Ama yine de AK Parti. E, vallahi şaşırttın beni abla.
<laughs> Bu gerçek. Büyükşehir Belediyesi.
Evet, teşekkür.
Büyükşehir Belediyesi'ne C H P'ye verdim ama Ekrem İmamoğlu'na verdim Büyükşehir Belediyesi'ne.
Ekrem İmamoğlu.
Ama AK Parti'den vazgeçmiyorum. Evet.
Hala AK Parti.
Evet.
Yani şu durumda AK Parti diyorsunuz. Ben daha hiç konuşmak istemiyorum. Ülkenin durumuna bak- baksana, mülteci gibi kon- şey konumda yaşıyorsunuz. Hala AK Parti
Ama devlet elinden geleni yapıyor, yapmıyor diye bir şey yok.
Biraz gel abla şöyle. Heh. Mikrofon sesi al.
yapmış hali bu mu?
Elinden geleni yapıyor mu abla? Geçen e, markete gittik. Markette üç parça şey aldık.
on lira domatesin kilosu, ben de onu söyledim.
Bir et.
Bunun için devletin yapması gereken kendimiz üretmeliyiz.
Tabii ki yapması gerekiyor. Suriyelilere şenlik düzenliyorlar, şölen düzenliyorlar.
Ee, Suriyelilerin evleri var.
Bak kızın da sana muhalefet yapıyor.
Dur dur bir dakika. Kızım değil mi benim?
Kızınız değil mi? Ha, kardeşiniz mi?
Suriyelilere ev verdiler. Kardeşim.
Bunlar ne istiyor abi biliyor musun? Biz ülkemizde yaşayalım. Ee, bir şey olmaz. Ee, yüksek olsun fiyatlar. Yüksek olsun fiyatlar. Olsun, biz kısarız, biz azaltırız, biz yemeyelim. Ben kendi ülkemde rahatça yaşamayacaksam.
Aynen öyle.
Ya artık şu lüks olmuş. Telefonunu çıkar muhabbeti dönüyor abi. Bu nasıl bir şey ya? Ben telefonum bu zamanda lüks değil ki. Bu bir ihtiyaç, bu lüks değil.
Temel ihtiyaç.
Temel ihtiyaç.
Aynen öyle.
Ben kendi ülkemde arabamı satacak e, konuma geldiysem, telefonumu satacak konuma geldiysem ben ülkemde yaşamayayım. Ülkem bok gibi yani, anladın mı? Kusura bakma, hala AK Parti diyemezsin. Diyemezsin.
Aslında abla da şikayet ediyor.
Herkesin kendi mülteci gibi.
Dedi ki sekiz bin lira olmuş şurada
Ben de şikayet ettim.
Hala AK
Bak
kira dedi.
Parti diyor. Ben
ama AK
Ama dönmem diyor.
oy kullan.
Parti'den şu anda en iyi parti AK Parti.
Ya a- abla Allah aşkına ya.
İstanbul'u C H P'ye verdik. Ne yaptı C H P bize? İstanbul'a ne yaptı?
C H P'ye ben bir şey demiyorum. C H P'yi yapıyor demiyorum ki abla.
Ne yaptı? O, ondan kötüleri var.
AK
Şu anda en iyi durumdaki parti AK Parti.
En iyi durumda AK Parti diyor.
Yo, ben katılmıyorum kesinlikle.
Ama abla o kadar şikayet ettin, o kadar sıkıntılar var dedin.
O kadar şikayet ettim ama parti konumuna bakarak en iyi parti şu anda.
Geçinemiyoruz. Hatta şey demedim mi abla, yanlış hatırlamayayım da, yani yanlış ifade etmeyeyim. Dedin ki iki kişi çalışıyoruz, geçinemiyoruz.
Yine geçinemiyorsun. Evet, dokuz bin lira maaşla sekiz bin liralık iki kişinin çalıştığı dokuz bin lira yapıyor asgari ücretli.
Alım gücü iyice düştü.
E sekiz bin liralık evde düşünüyorsun.
Parti diyorsun. Hala bunun gibi insanlar olduğu sürece ülke ilerlemeyecek.
Neden AK Parti?
Başka bir
Gerçek.
Peki abi.
Burada kim geçer?
Siz ne düşün?
Gençler uyandı artık.
Vatandaş T V.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim? Buyurun konuşalım. Geçinebiliyor musun? Geçinebiliyor musun?
Kaç tane market dolaştı bak.
Kaç tane market dolaştı?
Beş tane market dolaştı.
Evet.
Ucuz alsın diye.
Ucuz alsın diye bakıyor değil mi? Hangisi en ucuzu diye.
E, tamam. Aynen öyle.
Ne olacak peki abla?
Geçinemiyorlar. Ne olacak? Battı gitti.
Bazıları diyor ama çok iyi diyor. E, geçim çok iyi diyor. Ekonomik sıkıntılar, sıkıntılar yok diyor.
Diyenler o AK Parti.
Biz röportaj yapıyoruz ya, bazıları öyle diyor.
AK Parti'nin şak AK Parti'nin şakşakçıları onlar.
AK Parti'nin şakşakçıları mı?
<laughs> Evet.
Sen ne düşünüyorsun amca, iyi mi?
Şey düşünüyorum.
Ekonomi nasıl sence?
Çok kötü.
Çok kötü.
Evet. Tamam, bu kadar.
Evet. Ne yapılması gerekiyor sizce?
E, çalışmaları lazım. Bilmiyorum ki ne yapacaklar.
Evet.
Onlar biliyor. Biz nereden biliyoruz?
Aklınıza var mı bir isim ya da parti?
Yok yok, öyle bir şey yok.
iki bin yirmi üç yılında.
Yok, hepsi başarısız olacağını sanıyorum yani.
Diğerleri de mi başarısız?
E tabii ne yapacak? Yapacak bir şeyleri yok ki. Yapsaydı Tayyip yapardı.
Hmm.
Tek başına gelmiş bilmiyorum.
Daha önce oy verdiniz herhalde değil mi amca?
Ta yok, ben vermedim.
Ha, vermediniz.
Vermedim ben.
Ama yapsaydı o yapardı, o da yapamıyor.
Tabii o da yapamaz yani.
Evet.
Yapacak hali yok yani. Dermanı yok.
Umut yok diyorsun.
Yok yok. Bu kadar.
Peki, teşekkür ederiz. Ne olacak böyle peki?
Ne olacak? Battı Türkiye.
Aynı gemide batacağız. Aynı geminin içindeyiz hepimiz.
Yani ben elli yedi yaşındayım, bu zamana kadar bu zamana kadar böyle pahalılık görmedim.
Eskiden daha kötü diyordu bazıları.
Yo, nerede kötüyüm?
Şimdi daha mı kötü? En kötü bu muydu abla?
Evet, bence bu yani. Millet aldığı maaşla geçinemiyor. Yakında hırsızlık çoğalacak.
Çoğalacak diyorsun.
Çoğalacak tabii. Ne yapacak millet aç karnını doyuramayınca? Hırsızlık yapacak mecburen.
Teşekkür ederiz, sağ olun.